Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha Suresinin anlamını okuyacağız inşallah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rahman, dünyada bütün canlılara merhamet eden, ahirette sadece müminlere merhamet edecek olan demektir. Şimdi Rabbimiz Fatiha Suresinde, Kur'an'ın girişinde bize kendini tanıtacak. Biz Rabbimize söz vereceğiz. Rabbimize görev verecek. Rabbimiz kendini tanıtacak. Biz Rabbimizle bir anlaşma yapacağız. Biz de Rabbimizle bir dilekçe vereceğiz. Dua edeceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, övme, methetme, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Herkes hamd etmeyi hak etmiyor. Sadece alemlerin Rabbi. Alem demek Allah'ın dışında kalan bütün canlılar. Melekler alemi, insanlar alemi, hayvanlar alemi, dünya alemi, deniz alemi, alemler. Peki Rab neydi? Rab şuydu. Rab yaşatan, yaratan, rızık veren, yol gösteren, terbiye eden, eğiten, öğreten, belleten gibi anlamlara geliyor. Olgunlaştıran anlamına da geliyor. Rabbi kelimesini Allah Kur'an'da bize şöyle tanımlıyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينَ. O Rab ki bizi yarattı, yolumuza da gösterdi. Nasıl yaşayacağız, nasıl kazanacağız, nasıl harcayacağız, nasıl inanacağız, nasıl bilgileneceğiz, nasıl hayatımızı düzenleyip nasıl ahirete hazırlık yapacağız? Birinci anlamı bu. Ve yehdin, yol gösterdi. Ondan sonra ve vellezî yut'imuni ve yeskîn, bizi yedirip, içirip, doyuran, susuzluğumuzu giderendir. Vellezî etma'u en yagfira li hatî'eti yevmeddin, hesap gününde günahımızı affetmesini umarız. Ve izâ meridtu fehuve yeşfîn, biz hasta olduğumuz zaman da bize şifa veren Allah'tır. Burada en çok dikkat etmemiz gereken şey Allah'ın terbiye edici olmasıdır. Allah nasıl terbiye eder? Allah bir ders kitabı, hayat kitabı, kulluk programı Kur-an göndermiştir. Bu kulluk programını bize öğreten Peygamber Hazreti Muhammed'i göndermiştir. Yani ders kitabımız Kur-an, ders hocamız Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ve dersimizin adı İslam. Dersimizin adı İslam. Ve biz Kur-an kitabından, Resulullah modelliğinden, İslam dersinden ve müfredatından yaşıyoruz. Ahirette hesaba çekileceğiz. Ondan sonra alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ona mahsustur dedi. O Allah dünyada bütün canlılara merhamet ederken ahirette sadece müminlere merhamet edecektir. Maliki yevmiddin, din gününün, ceza gününün, hesap gününün, ahiret gününün tek sahibi O'dur. İnfitar suresinde Allah der ki: وَمَا اَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. Din günü, hesap günü nedir biliyor musunuz? Bilmiyoruz ya Rabbi. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلّٰهِ. O gün Hüküm, ferman, çare, derman sadece Allah'a aittir. Ahiretin kararlarını kim verecek? Allah verecek. Ahirette kim mahkeme edecek? Allah mahkeme edecek. Allah da kim? Ahirette kim hesap soracak? Allah hesap soracak. Kime soracak? Herkese soracak. Neyi soracak? Ne yaptığını, ne yapmadığını. Yapması gerekirken terk ettiğini de soracak. Terk etmesi gereken günahları yaptığını da soracak. Ve sonuçta Allah herkese bir amel defteri, dünyada düzenlenmiş amel defteri var. Bir kısmına sağından verecek, bir kısmına solundan verecek. Sağından verenler cennete, solundan alanlar cehenneme gidecek, Allah korusun. Biz bu amel defterimizi sağımızdan almak için yapmamız gereken, yapmamamız gerekenler Allah bize Kitab-ı Kerim'inde, Kur-an-ı Mübin'inde öğretti, öğretiyor. Biz de Kur'an'ın girişinde bunu şimdi konuşuyoruz. Demek ki ahirette kimin sözü geçecekmiş? Allah'ın, peygamberlerin, evliyanın, şehitlerin, salihlerin, alimlerin, hocaların, bilmem kimlerin değil. Kimin? Sadece ama sadece Allah'ın sözü geçecek. Buna kesin iman etmek zorundayız. Şimdi Rabbimiz bize tanıttı. Ben dedi Rahman'ım, dünyada herkese merhamet ediyorum. Ahirette müminlere merhamet edeceğim. Hamd bana aittir. Övgüyü ben hak ediyorum. Çünkü ben alemlerin Rabbiyim. Alemleri yaratan, yaşatan, rızık veren, yol gösteren, terbiye eden benim. Olgunlaştıran benim. Hastalanınca şifa veren, doyuran benim. Benim terbiyeme uyacaksınız diye tanıttıktan sonra ahirette de ben bunun hesabını size soracağım dedi. Biz de diyoruz ki İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ya Rabbi, biz yalnız sana kulluk ederiz. Yalnız sana ibadet ederiz. Yalnız senin sözlerini tutarız. Yalnız senin yasak dediklerini terk ederiz. Yalnız senin rızanı ve senin cezanı dikkate alırız. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi dost doğru yola ilet. Dost doğru yola ilet. Bu dost doğru yolu Rabbimiz açıklıyor bize. Sıratallezine en'amte aleyhim. Bu Allah'ın üzerine nimet verdiklerinin yolu. Nisa suresinin 69. ayetinde Allah bunu açıklar. Der ki Ulaikellezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâi ve salihin. Biz dost doğru yol istiyoruz. Üzerine nimet verdilen nebiler, şehitler, sıddıklar, salihler yolunu istiyoruz. Ya Rabbi, iki yol var ki tehlikeli, bizi o yollara düşürme. O yollardan birisi gayril mağdubi aleyhim, Allah'ın öfkelendiği Yahudiler, birisi de sapıtan Hristiyanlar. Allah'ım bizi peygamberlerin yoluna, şehitlerin yoluna, salihlerin yoluna, sıddıklerin, dürüstçe adam gibi iman edenlerin yoluna ilet. Ama Yahudilerin haline, Hristiyanların durumuna bizi düşürme dedik. Amin dedik, noktaladık. Amin dedik. Ya Rabbi bunu böylece kabul et diye noktalamış olduk. Böylelikle Fatiha Suresinin anlamını vermiş olduk.